Efendimizin ilk çocuğu Kasım vefat edeli yıllar olmuştu. Ondan sonra kızları dünyaya gelmiş ve onlar da boy atıp gelişmiş, Fatıma hariç diğerleri evlenip dünya evine girmişlerdi. Hira'daki vuslattan sonra dünyaya gelen ve bundan dolayı kendisine Tayyib ve Tahir de denilen ikinci oğlu Abdullah, henüz emeklemeye başlamıştı ki kader onu da babasından ayırmış ve ebedi çocuk olarak kalmak üzere cennete davet etmişti. Efendiler efendisi, anne, baba ve dede gibi dayanakların teker teker yok olmasının ardından bir de ardı ardına iki evladının acısını tadıyordu. Küfür bu ya, böyle acı bir günü bile değerlendirecek, Efendimizin aleyhinde kullanmak için atağa geçecekti. Yine başı çeken öz amcası Ebu Leheb'ti. Ukbe İbni Ebi Muayt, Kab İbni Eşref ve As İbni Vail de bu kervana katılmışlar, Efendiler Efendisi'nin artık erkek çocuğunun kalmadığını ileri sürüyor ve soyunun böylelikle kuruyacağının reklamını yapıyorlardı. Abdullah'ın vefat ettiği gecenin sabahında Kureyş içinde koşan Ebu Leheb
Bu gece Muhammed'in soyu kesildi.
diye avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Zira onlara göre soy ve sop sadece erkek çocuktan devam ederse bir anlam ifade ediyordu. Soyu devam etmeyen bir adamın da çok geçmeden adının dünyadan silineceğine inanıyor ve bu sebeple erkek çocuk sahibi olabilmek için her türlü yola başvuruyorlardı. Kız çocukları insan yerine bile koymayan bir zihniyetten zaten başka ne beklenebilirdi ki? Ölünün üzerinden bile siyaset yapıyor, her hareketi kendi lehlerine değerlendirip karşı tarafa hücum vesilesi olarak görüyorlardı. Çok geçmeden Resul-ü Kibriya'ya Kevser suresi inecek ve yine Mekke müşriklerinin oyunları boşa çıkacaktı. Zira gelen ayette esas soyu kesilecek ve yeryüzünde adı unutulup gidecek birisi varsa bunların Habibi Zişan'a karşı çıkıp düşmanlık besleyenler olduğu anlatılıyor ve efendiler efendisine Kevser müjdesi verilerek ondan namaz kılıp kurban kesmeye devam etmesi isteniyordu.
Kaderin ayrı bir cilvesi ki, Efendiler Efendisi'nin en can alıcı düşmanları kapı komşularından ibaretti. Ebu Leheb'in evi zaten onun evine bitişikti. Evi evine bitişik olan diğer komşuları da Ebu Leheb'den farklı değildi. Hakem İbn Ebil As, Ukbe İbni Ebi Muayt, Adi İbni Hamra ve İbnül Esda el-Huzeli de Ebu Leheb'i aratmayacak kadar düşmanlık duyuyor ve onu üzebilmek için fırsat kolluyorlardı. Bir gün onlardan birisi, Efendimiz namaz kılarken üzerine koyun pisliği atmış, bir başkası da onu alıp içinde Efendimizin abdest suyunun olduğu çömleğin içine dolduruvermişti. Bir müddet sonra Efendiler Efendisi onların şerrinden emin olabilmek için araya duvar örmüştü. Buna rağmen aynı huylarında ısrar etmelerine karşılık bir gün attıkları pisliği bir sopanın ucuyla tutup kapının önüne çıkacak ve onlara göstererek şöyle seslenecekti. Ey Abdümenaf oğulları! Bu nasıl komşuluk? Ukbe İbni Ebi Muayt işi daha da ileri götürecek ve Ebu Cehil'in de kendilerinde olduğu bir akşam vakti oturup Muhammedül Emin'e kötülük yapma konusunda onunla anlaşacaklardı. Aralarında konuşurken Efendimiz'i gösterip
Hanginiz falanların kestiği devenin işkembesini pisliğiyle birlikte getirip de secdeye gittiğinde Muhammed'in üzerine koyma kahramanlığında bulunabilir?
diyorlardı. Aralarındaki en şaki olanı ayağa kalktı.
Ben.
Bu Ukbe'den başkası değildi. Sözü edilen işkembeyi getirtti ve beklemeye başladı. Tam Efendiler Efendisi secdeye gittiğinde yanına yaklaşıp iki omuz küreğinin ortasına elindekileri koyup kenara çekiliverdi. Allah'ın en sevgili kulu, Allah'a en yakın olduğu yerde kapı komşuları tarafından işte böyle zor bir durumda bırakılıvermişti. Beri yanda Ukbe ve misafirleri yaptıkları işin keyfini çıkarmaya çalışıyor, bir yandan göbeklerini kaşırken diğer yandan kahkahayla gülüyorlardı.
O gün o kadar gülmüşlerdi ki düşmemek için birbirlerine yaslanıyor ve öylece ayakta durmaya çalışıyorlardı. Uzun zaman efendiler efendisi secdeden başını kaldıramadı. Nihayet kızı Fatıma validemiz manzaraya şahit olmuş ve koşarak babasının yanına gelmişti. Bir taraftan bu işi yapanlara çıkışıyor, diğer yandan da babasının üstündeki pislikleri temizlemeye çalışıyordu. Allah'ın en sevgili kuluydu. Dileseydi orada düşmanları yerle bir olur, hak ettikleri cehennemi boylarlardı. Ama o hep mülayemet yolunu tercih etmişti. Bugün olmasa da bir gün mutlaka anlayıp geleceklerini umuyordu. Ancak bu belli ki rikkatine çok dokunmuştu. Dokunmayacak gibi değildi ki. Başıyla birlikte ellerini kaldırdı semaya. Allah'ım, Kureyş'i sana havale ediyorum. O kadar ki bu duayı ardı ardına üç kez tekrarladı. Ardından da isim isim zikrederek hepsini sıraladı teker teker. Allah'ım, Ebu Cehil'i de, Utbe İbni Ebi Rebiya'yı da, Şeybe İbni Ebi Rebiya'yı da, Velid İbni Utbe'yi de, Ümeyye İbni Halef'i de, Ukbe İbni Ebi Muayt'ı da sana havale ediyorum. Onların hakkından sen gelirsin ey Allah'ım. O kadar içten ve samimiydi ki işlerini Allah'a havale etmesi oradakileri bir hayli korkutmuştu. Zira biliyorlardı ki bu beldede yapılan dualar kabul görür ve başlarına mutlaka bir şeyler gelirdi. Hele bu duayı yapan Allah'ın en sevgili kuluysa. Ümeyye İbni Halef'in başka bir adeti daha vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaştığında el kol hareketleriyle Efendimiz'e hakaret eder, göz kırparak veya ağız ve yüzünü oynatarak her fırsatta onu küçük düşürmeye çalışırdı. Çok geçmeden onun bu foyasını da meydana çıkaran ayetler geldi. Gelen ayetler
Yazıklar olsun! Vay haline o kaş ve göz hareketleriyle, el ve kol oynatmakla küçük düşürmeye çalışanların.
diyor ve böyle bir hareketin nasıl bir sonuca davetiye çıkardığını açıkça ortaya koyuyordu.
Ümeyye'nin diğer kardeşi Übey ve Ukbe İbni Ebi Muayt bu konuda omuz omuza vermiş, müşterek hareket ediyorlardı. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken Allah Resulü'nün yanına yaklaşıp okuduklarına kulak verdiler. Tam bu sırada aralarında anlaştılar ve toz toprağı kaldırarak Efendimizin üzerine doğru savurdular. Bu insanlar bu eziyetleri yapmaktan zevk alıyorlardı. Bir keresinde de çürümüş bir kemik bulmuş, onu öğüttükten sonra da parçalarını rüzgara tutarak Allah Resulü'nün üzerine gelecek şekilde savuruvermişlerdi. Ebu Cehil, düşmanlık konusunda en profesyonel olanlarıydı. Zaman zaman gelip Efendimiz'den Kur'an dinler, sonra da giderek arkadaşlarının yanında dinlediklerini diline dolayarak alay konusu ederdi. Habibi Ekrem'e sıkıntı vermeyi vazife haline getiren bu adam, tutar bir de bunları iftihar vesilesi olarak başka meclislere taşır, sonra da kasıla kasıla gülerdi. Onun namaz kılarken ilk gördüğü günden beri ona hep engel olmaya çalışıyor ve Allah'a kurbet ifadesi olan bu ibadeti yerine getirmesine mani olmak istiyordu. Bir gün yine onu makamı İbrahim'de namaz kılarken görünce yanına yaklaşmış
Ya Muhammed! Ben seni namaz kılmaktan men etmemiş miydim?
diye tehdit ediyordu. Ebu Cehil gibi bir adam bu kadar sözle yetinmezdi. Ardından nice hakaretler etmişti Habibi Zişan Hazretlerine. Sonra da
Ya Muhammed! Senin neyin var ki beni tehdit ediyorsun?
"Vallahi de ben şu ahali arasında arkası en kuvvetli olan insanım" diyordu. Belli ki onun hak karşısındaki metin duruşunu bile kendisine karşı bir meydan okuma olarak telakki ediyordu. Bir de onun bu halini tasvir eden ayetler geliyordu. Ayetler bu haliyle kendine yazık ettiğini anlatıyordu. Bundan da alınmış, inatla işi bir düelloya doğru götürmek istiyordu.
Ya Muhammed! Öyle boşuna uğraşma. Ne sen ne de Rabbin bana karşı güç yetirebilir ve herhangi bir zarara muktedir olabilir. Çünkü ben şu dağların arasında arkası en güçlü ve yandaşı en çok olan insanım.
İşte burası küstahlığın zirveye çıktığı yerdi ve yine Cibril imdada yetişmişti. Diyordu ki,
Haydi bakalım, o çağırsın bütün yandaşlarını. Biz de çağıracağız zebanileri.
Ebu Cehil kendini Allah davasına düşmanlık işine o kadar kaptırmıştı ki bu ikazlardan pek bir şey anlayacak halde değildi. Hatta denilebilirdi ki her gün bu istikametteki kin ve adaveti artıyor, iman halkası genişledikçe engelleme adına bir şey yapamadığı için çileden çıkıyordu. Bir gün arkadaşlarına
Sizin aranızda Muhammed yüzünü toprağa koyup duruyor mu?
dediler. Bunun üzerine
Lat ve Uzza'ya yemin olsun ki şayet onu bu şekilde görürsem boynuna çöreklenecek ve başını toprağa gömerek elimdeki koca taşla kafasını ezeceğim.
diye ahdetti. Cinnetin kuralı olmazdı ki. Bir kere kafaya koymuştu.
Ey Kureyş topluluğu! Gördüğünüz gibi Muhammed dinimizi ayıplayıp atalarımızı dalaletle itham etmeye devam ediyor. İlahlarımıza söz söyleyip büyüklerimiz hakkında uygunsuz sözler sarf ediyor. Ahd ediyorum. Yarın onun yanına gidecek ve taşıyabileceğim kadar büyüklükte bir taş alarak secdeye gittiğinde onunla başına vurup işini bitireceğim. Ben bu işi yaptıktan sonra onu ister bana teslim edin, isterseniz elimden tutup engel olmaya çalışın. Fark etmez. Ondan sonra da Abdümenafoğulları ne yaparsa yapsın, ellerinden geleni arkalarına koymasınlar. Hiç önemli değil.
O günün sosyal yapısında böyle bir hareket düpedüz delilik demekti. Sonrasında kabileler arasında bitip tükenmeyen kan davaları başlar ve binlerce insan bu savaşlarda telef olup giderdi. Ficar savaşları herkesin zihninde hala yerini koruyordu. Onun için Ebu Cehil'e
Vallahi de biz sana hiçbir şey teslim etmeyiz. Ne halin varsa kendin gör.
dediler. Bunun üzerine Ebu Cehil onlara da kızarak oradan ayrıldı. Ertesi sabah aynen ahdettiği gibi eline büyük bir taş almış Kabe'ye doğru gidiyordu. Geldi ve burada onu beklemeye başladı. Çok geçmeden olup bitenlerden habersiz olan Allah Resulü de Kabe'ye çıka geldi ve hiç vakit geçirmeden orada namaza durdu. Etrafta durumdan haberdar olanlar halkalanmış, Ebu Cehil'in yapacaklarını merakla bekler olmuşlardı.
Bu arada Ebu Cehil herkesi şahit tutarak verdiği ahdini yerine getirmek için fırsat kolluyordu. Nihayet hareketlendi ve Allah Resulüne doğru ilerlemeye başladı. Ancak bir anda hiç kimsenin beklemediği şekilde Ebu Cehil gerisin geriye dönmüş ve eliyle kendini bir şeylerden korurcasına korku içinde geldiği istikamette kaçıyordu. Bu arada elinde avucunda ne varsa hepsini bir kenara fırlatmış, korkudan yüzünde renk kalmamıştı. Dikkatle bakıyorlardı ama onun kaçışını gerektirecek herhangi bir durumda göremiyorlardı. Çünkü namazına devam eden Muhammedül Emin hiç istifini bozmamış, sanki olanlardan habersiz ve huşu içinde kendi kulluğuyla meşguldü. Meselenin gerçek boyutunu anlamak için sordular.
Sana neler oluyor ya Ebal Hakem? Niye kaçıyorsun?
Korkudan yüzünün rengi solmuş Ebu Cehil, yaptığından o an için bin pişman cevap verdi.
Aynen dün size söylediğim şeyi yapmak üzere onun yanına yaklaştığımda bir anda karşıma büyük bir deve çıkıverdi. Onun gibi büyük, onun gibi hırsla üzerime gelen ve onun gibi tırnaklarıyla beni parçalamak isteyenini bugüne kadar hiç görmedim. Şayet geri kaçmasaydım beni yiyip bitirecekti.
Daha sonra bu işin gerçek yönünü Allah Resulüne sordular. Buyurdular ki, bu Cibril'di. Şayet daha yaklaşmış olsaydı onun işini bitirirdi.